MasterChef 2025'in ilk ödül oyununu bakın hangi takım kazandı? Verilen o büyük ödül neydi? Yaşanan büyük tartışma. Tek elle yemek yarışmasını bakın hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi dünkü oylamada kırmızı takım oldukça fazla karıştı. Muratcan, Nisa, Onur derken büyük kavgalar döndü. Ve biz şunu çok net bir şekilde gördük. Sümeyye, Nisa, Çağatay ve Onur çok güzel bir kulis yapmışlar ve birbirlerini potaya sokmamak için yapılabilecek türlü Ali Cengiz oyunlarının hepsini yaptılar. Ve Muratcan'ı potaya soktular. Arkadaşım sence bu yaşanan tartışmada Muratcan mı yoksa Nisa, Sümeyye, Onur ve Çağatay dörtlüsü mü haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Şefler bildiğimiz gibi yarışmacılara her ödül oyunlarında çeşitli challenge'lar yani kapışmalar ve değişiklikler sunuyorlardı. Bu sefer ise yarışmacılara tamamen kendileri oluşturdukları menülerden bir yemek yapılmaları istendi. Tüm menüler yazıldıktan sonra ise şefler yarışmacıların birer elini bağladılar. Ve ortaya hem komik anlar çıkarken hem de gerçekten çok zorlu dakikalar yaşandı. Bildiğimiz gibi bu hafta mavi takım bir kişi daha fazla. Ve bu tek elle yemek yapma olayı gerçekten çok zor. Çünkü iki tane yarışmacı bir tane soğanı zor kesiyor. Birisi tutup diğeri kesiyor. Patates desen birisi tutup diğeri soyuyor. Bir kişilik fark gerçekten çok dramatik sonuçlar doğuracak. Ve bu yüzden ödül oyununu mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence ödülü hangi takım kazanır? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.